Herkese mutlu bir hafta sonu diliyorum. Yine yatırımı konuşacağız. Parayı nasıl büyütürüz onu konuşacağız. Neden yatırıma, yani bugünkü konumuz neden yatırıma küçük sermaye ile, küçük meblağlar ile başlamamız gerekiyor? Bunun sebeplerini söyleyeceğim. Nasıl olacağını anlatacağım. Benim elimde çok az para var. Ya da hiç param yok. Sadece maaşımdan yüzde beş ya da yüzde on anca ayırabiliyorum. Aslında başarının sırrı da zaten burada yatıyor. Çünkü sizin elinizde hazır para varsa onunla yatırım zaten yapmazsınız. Hemen bir şekilde onu heba edersiniz. Hazır gelen para böyledir. Bakın birçok yatırımcı arkadaşım var benim gibi. Onları da izliyorsunuz, dinliyorsunuz. Neredeyse tamamına yakını bu işe sıfır sermaye ile başlamış kişiler. Evet, yatırıma başlamak çok zor bir iş. Önümüzde inanılmaz büyük engeller var. Bu işe başlayan on kişiden belki sadece bir tanesi, iki tanesi ipi göğüsleyebiliyor, başarılı olabiliyor. Kalanı bir seneyi doldurmadan ya vazgeçiyor ya da elindeki parayı çarçur ediyor. Çünkü zor bir iş, göründüğü kadar kolay değil. Motivasyon çok önemli ama motivasyondan daha önemli bir husus var. O da disiplin. Şahsen ben bu işe sıfırdan başladım. Ee, ve işte bana aylık şu kadar kazandırır diyebileceğim bir gelir seviyesine ulaşmak için beş sene bekledim. Ama benim zamanımda bana yol gösteren kimse yoktu. Bir rehber yoktu. Ee, yirmi sene önce Türkiye'de bu işleri anlatan kişi sayısı çok azdı. Ee, YouTube diye bir şey de ya yeni çıkmıştı ya da hiç yoktu. E bize öğretilen neydi? Sağda solda bize öğretilen derslerine iyi çalış, e, iyi maaşlı bir iş bul, sonra da emekli olursun. Bize öğretilen buydu. O yüzden benim belli bir noktaya gelmem çok zaman aldı ama şimdi böyle değil. Şimdi bilgi kaynağı çok fazla ama bu sefer de çok fazla bilgi kafa karıştırıyor. Her neyse o konulara girmeyelim <laughs> çok fazla bilgi olayına. Ee, belli bir aşamaya gelmek, yani on bin liranız var, bunu elli bin lira yapmak zordur. Ama elli bin lirayı işte yüz bin lira, iki yüz bin lira yapmak daha kolaydır. Çünkü sen on bin liranı bir sene içinde yirmi bin lira yaptıysan demek ki sen bir şeyler öğrendin. Zor olan ilk sene ve ilk üç yıl. İlk üç yıldan sonrası zaten çorap söküğü gibi geliyor. İlk başlarda büyümek neden zor? Çünkü sermayen az olduğu için sana bunun getireceği yüzdelik dilim de düşüyor. on bin lirası olan bir kişi bu parayı bir sene sonra yirmi bin lira yaparken e, ne kazanıyor? on bin lira kazanıyor. Ama yüz bin lirası olan bir kişi aynı şekilde parasını ikiye katlayınca bir sene içerisinde o adam da yüz bin lira kazanıyor. Aslında ikisinin başarısı eşit. İkisi e, başarı olarak kıyaslandığında eşit. Ama öbür adamın sermayesi daha yüksek olduğu için daha fazla kazanmış. İşte neden dedim ki ilk üç sene zordur? O yüzden zor. Yani siz belli bir aşamayı aştıktan sonra, belli bir etabı geçtikten sonra zaten bilgi ve tecrübeniz katlanıyor. Paranız da katlanıyor. Bununla doğru orantılı olarak parayı da katlamaya başlıyorsunuz.
Yani o ilk aşamayı aştıktan sonra belki bu senin hani o ilk üç seneden sonra e, altı ayda aynı şeye geç, geçeceksin. Yani üç senelik ilk dönemden sonra aynı performansı yakalaman üç sene değil bir sene sürecek. Belki altı ay sürecek. Yani çok fazla bir şey. Artık fazla bir düşünmene de gerek kalmayacak. Ya üç yıl sabredeceksin. Sıfır sermaye ile bu işe nasıl başlayacaksınız? Önce mutlaka ama mutlaka harcamalarınızı kısmanız gerekiyor. Değerli takipçilerim, bakın bu iş ne kadar kazanırsanız kazanın, harcamalarınızı kısmadan olmaz. İlk bir yıl yani asosyal bir hayat yaşayacaksınız. Çok az harcama yapacaksınız. Bu hususta kendinize söz vereceksiniz. Bir sene boyunca belki dışarıda para harcama ile ilgili hiçbir etkinliğe katılmayacaksınız. Dışarıda belki bir bardak çay bile içmeyeceksiniz. Tamamen ot gibi bir hayat yaşayacaksınız. Yani bunu söylemeye mecburum. Yani başka yolunu biliyorsanız, bunu sıfır sermayem var diyorsunuz ya. Sıfır sermayesi olup maaşlı çalışanlar için bunu söylüyorum. Başka bir yolu yok. Benim benim açımdan böyle. Ha siz diyorsanız başka bir yolu var. Hani ne olabilir? Belki elinde satacak bir mal varlığın vardır. Değerli eşyaların vardır. Hani onu satarak başlayabilirsin. Ama şuna inanmanı istiyorum ki sonunda gülen sen olacaksın. Senden o an itibariyle maddi olarak çok daha iyi seviyede olan birçok arkadaşını üç beş sene sonra ekarte edeceksin. Buna emin olabilirsin. Şimdi bu işe yeni başladın. İşi bilmiyorsun. İşi bilmediğin için de dün de anlattım. Önce direkt hisse senedi almak yerine fon alarak bu işe başlarsan daha iyi olur. Çünkü bir bilgin yok, piyasayı tanımıyorsun. Borsa birdenbire bir ayı sezonuna girse beş altı ay kadar kendini toparlayamayabilir. O zaman panik olabilirsin. Bu iş için birinci koşul buna ulaşacağına, bu seviyeye ulaşacağına inanman. Bakın ben beş sene bekledim. beş, ilk beş senem benim sıfır, neredeyse sıfır bir şeyle geçti böyle yatırım anlamında. Verdim ama karşılık beklemeden verdim. Öyle söyleyeyim. Ama inanmaktan daha önemlisi disiplin. Ve belli bir aşamadan sonra eğer hani maaşlı çalışıyorsun büyük ihtimal. Hani Allah korusun bir ekonomik kriz olsa, iş yeri kapansa, işsiz kalsan bile senin bu birikimin seni beş altı ay rahat idare eder. Ya kafan rahat olur. Bu seni rahatlatır. O beş altı ay süre içerisinde de belki başka bir iş bulursun. Hani ekonomi düzelir, bir şey olur. Bunları Türkiye Cumhuriyeti'nde bu olaylar yaşandı. Daha önce ben bunları gördüm. Kafan rahat yaşarsın, yaşarsın ve mutlaka bazı temel yatırım ile ilgili kitapları okumanız gerekiyor. Piyasada çok fazla yatırım kitapları var. Bu kitaplardan üç beş tanesini okuyarak işe başlayabilirsiniz. Bu hem sizin inancınızı artıracak hem de sizi motive edecektir.
Fonlardan başlayacaksınız demiştim. Yani portföyde ne olur? Altın, gümüş portföyde bir miktar bulunur. Kripto para olayına ilk sene girmemeniz daha uygun olabilir. E, yurt dışı hisseleri, Amerikan borsası yine ilk başta bunlara da pek bulaşmamak uygun olabilir. Ya da ilk altı ay diyeyim. Şöyle bir ilk bir ay kendinizi bir deneyin. Bakalım on bin liranızı on bir bin lira yapabildiniz mi? Ya da on bin liranızı on bin beş yüz lira yapabildiniz mi? Yoksa on bin liranız dokuz bin liraya mı düştü? Ee, mesela temettü emekliliği diyoruz ama temettü emekliliği çok sonraki iş. Önce biraz hızlı büyümeniz lazım. Nasıl ki yeni doğan bir çocuğu çok fazla beslersiniz. İlk üç yaşına kadar çocuğu o biçim e, abanırsınız çocuğa. Dayarsınız mamayı. E, biz de şu an yeni yatırımcı da şu an bir çocuk, bir bebek yeni doğmuş, fazla beslenmesi gerekiyor. Yani ben, beni şu halimle beni besleseniz <laughs> ben fıçıya dönerim yani. Sonra ne oluyor? Çocuk işte üç yaşına geliyor, dört yaşına geliyor. Yavaş yavaş beslenme sistemini dönüştürüyorsunuz. İşte kendi yemeye çalışıyor. Daha az yiyor çocuk. Tıpkı bunun gibi ilk başta hızlı büyümeye odaklanmanız gerekiyor. Yani ilk başta temettüye değil, hızlı büyümeye odaklanıyorsunuz. Zaten ilk iki senede ak kara belli olacak. İlk iki seneden sonra hani belli bir aşamaya gelemediysen ya bu işi öğrenemedin ya da bir yerlerde yanlış yapıyorsun demektir. Mesela bununla ilgili benzer bir örnek vereyim. Herhangi bir iş yerinde işe başladın. Süpermarkette, çağrı merkezinde, özel bir kurumda işe başladın. Aradan iki sene geçti ve sen terfi edemediysen demek ki sen o işe uygun birisi değilsin demektir. Bakın bu maaşlı işte çalışan arkadaşlarıma bunu söylüyorum. İki sene geçmiş, terfi alamamışsın. Ya bir hata var. <laughs> Ya bu hatayı çözün ya da başka bir iş arayın. Ee, yatırıma başlayanlar için de aynısı geçerli. Aradan iki sene geçmiş. Belli bir hedefe ulaşamadıysan bir yerlerde bir yanlışlık var demektir. Ama o hedefe ulaşınca var ya öyle bir mutluluk yaşayacaksın ki onun sana vereceği o hazzı ya ben hiçbir şeyle değişmem. Ne diyorum? Disiplin, disiplin, disiplin ve sonunda e, kavuşacağın refah ve huzur. Yani e, eziyet çekmeden mutluluk gelmeyecek. Bunu unutmayın. Bu işi başaran ünlü kişilere bakın. Hepsinin benzeri sıkıntıları çekmiş olduğunu göreceksiniz. Hepinize dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum ve tekrardan görüşmek dileğiyle bol kazançlar diliyorum.